Evet. Bugün Es nasıl oynanır part beş. beşteyiz. Piksel olarak oynayacağız. Kabustayız. Daha önce video arkasında aslında video çekerken tam böyle kapıdan çıkarken Cruz böyle bizi öptü falan. Fail olduk o. İlk fail olayım. Evet, devam ediyoruz. Bu arada YouTube'a yüklemek uzun oluyor. Yani bayağı bekliyorum video, YouTube'u videoyu. Yani videoyu YouTube'a yüklerken. Bu yüzden. Ben kaydı elli kere falan at, açıp kapatacağım. Hadi Cruz bir siktir git. Abi böyle oynamak bir garip. Gelme. Ulan ucundan döndü geçen. Öl. Pardon arkadaşlar. Öbür tarafa gideceğim. Gelme, gelme. Gelme, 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 gelme. Tamam. Bazen böyle riskler almayı seviyorum. Orada pek çok şey alamadım. Ve evet işte lan almışım bir de. İşte pek çok şey dediğim. Tam her şeyi almışım. Vay anasını. Dört tane kod mu? Evet kardeşim, dört tane ananı. Uf, Allah seni bildiği gibi yapsın. Alt kata inmiyorsun. Evet, dediğim gibi video uzun olmasın diye alt kata insin. Evet, alt katta şu an. Koş abi. Oh. on üç tane oldu. Amerikalıların uyursu, uğursuz sayısı. on beş. on beş bir yerin uğur, uğursuz sayısı mı? Hadi mesela Illuminati bak gene. Ha bak, Illuminati oldu. Alsana. Heh, çok güzel yere attın beni. Dalga değil. Gerçekten güzel yere attı. Her girişimde bu kulağınızı sikiyorum bu arada, biliyorsunuzdur. yirmi bir. sekiz koş. Oralara tekrar bakarım ben. Lan bu katta değil lan.
Şuraya bakmam lazım. Tamam. Tamam, no problem. Hadi bu sefer fail olmayacağız. sekiz iki. Bismillah. Şuradan da çıkacak. Al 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 sana hadi. Hadi şu piksel kurusa bakalım. Üst katta. Bu sefer kazanıyoruz. Artık fail yok. Kazandık. Kazandık. Bak. Gelme. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bak gene aynı şekilde fail oluyorduk ha. Kurus senin ananı var ya. Neyse. Evet işte böyle oynanır.